PARAZİTLENMİŞ YERLER. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için paylaşıyorum. Galaktik federasyonlar ve bu tür konulara bir ara vermem gerekiyor, bu yüzden frekans ve parazitlenmiş yerler hakkında yazmaya karar verdim. Her neyse, her şey birbiriyle bağlantılı. İçinde yaşadığımız, deneyimlediğimiz ve algılayabildiğimiz dünya, enerjisel olarak bizi etkileyen ve yaşam deneyimimizi etkileyen şeylerin yalnızca %3'ünü oluşturuyor. Biyolojik 5 ya da 6 duyumuzla algılayamasak da, bizi her zaman etkileyen ruhların, varlıkların ve her türden yaratığın yaşadığı, karşılık gelen frekansları ve titreşimleri olan sayısız başka varoluşsal alemler vardır. Biyolojik duyularımızla algılayamadığımız yer ya da alem, astral alemler olarak adlandırdığımız ve son derece düşük titreşimli olanlardan çok yüksek titreşimli alemlere kadar kendi aralıklarında var olan, sevgi ve bütünleşme dolu olarak nitelendirilen alemlerdir. Biyolojik bedenlerimizin amacı algı aralığımızı yalnızca maddi dünya dediğimiz %3'ün içinde tutmak, tam da bize var olan her şeyin bu olduğu algısını ve yanılsamasını vermektir. Bununla birlikte, astral alemler hala oradadır ve hoşumuza gitse de gitmese de, hatta biz onları yokmuş gibi görsek de, hepimizi doğrudan etkilemektedir. Ve eğer sadece maddi dünyada var olduğu kabul edilen ve dünyadaki bilimin gerçekten var olan tek şey olarak dayattığı şekilde düşünür ve işlev görürsek, kendimizi tüm bu yaratıklardan, parazitlerden, beden değiştirmiş ruhlardan ve varlıklardan korumak çok zordur. Algınızı ve deneyiminizi var olanın yalnızca %3'ünde tutmak üzere tasarlanmış olan biyolojik bir bedende yaşarken bile, her insan farklıdır, bazıları diğerlerinden daha hassas olduğundan, çoğumuz diğer varoluşsal alemlerde olup bitenlerin en azından bir kısmını algılayabiliriz. Astralde olan bir şeyi algılayabilmenin ilk iki işareti, birincisi, insanları ve hatta cansız nesneleri çevreleyen o yumuşak şeffaf bozulma olsa bile auraları görebilmektir.
İnsanların ya da uzattığınız elinizin etrafındaki gerçek renkleri görebiliyorsanız, bu daha da iyi olur, ki bu da en kolayı iyi aydınlatılmış ve düzgün siyah ya da beyaz bir arka plan üzerindeyse olur. Aynı şey aurasını görmeye çalıştığınız bir kişi için de geçerlidir. İkinci işaret, astralden maddi dünyaya ürkek bir şekilde geçmeye başlayan küçük enerji parçaları olan orbları görebilmektir. Orblar ne iyi ne de kötüdür. Her şey onların arkasında kimin olduğuna ve kişisel titreşiminize bağlıdır, çünkü onlarla eşleşen sizsiniz. Orblar, bazen içi boş olan küçük ışık noktaları olarak, yalnızca çok daha büyük bir hayaletin veya varlığın maddi tarafından görülebilen unsurlardır. Dolayısıyla, bazı insanlar yalnızca küçük ışık noktalarını görebilirken, daha hassas olanlar hayaletin ya da varlığın tamamını görebilir. Tüm bu alt astral kompleks faunası kendilerini, bağlı oldukları ya da onları yaratan belirli yerlere bağlamayı tercih eder. Bu nedenle, parazitlenmiş bir yere girdiğimizde, kelimenin tam anlamıyla tüm bu varlıkların evini rahatsız etmiş oluruz. Bazıları ziyaretçi kabul etmeye alışkın olabilir, bazıları ise yabancıların varlığına şiddetle tepki verebilir. Yine de siz onları her zaman algılayamadığınız gibi, onlar da sizi her zaman algılayamaz, çünkü her zaman olduğu gibi, bu herhangi bir şeyle frekans ve titreşim eşleşmesi meselesidir. Ancak tüm bunların dışında, parazitlenmiş yerleri yalnızca, algılarının büyük bir kısmı maddi aleme kilitlenmiş olan insanlar için mevcut olan en algılanabilir ve gözlemlenebilir yönlerden gözlemleyerek pek çok şeyi fark edebiliriz. Yerleri ve durumları yalnızca titreşimsel bir bakış açısıyla gözlemleyebilir, buna neden olan varlıkların tüm hayvanat bahçesini bir kenara bırakabiliriz. Dünya üzerindeki çoğu insan sosyal olarak yalnızca akıl açısından, neyin mantıklı olup neyin olmadığını ve neyin bilimsel olarak kanıtlanıp neyin kanıtlanmadığını düşünmeye koşullandırılmış, algılarını yaşam aleminin üçüncü yoğunluk matrix dünyası dediğimiz şeye etkili bir şekilde kilitlemiş ve bunun dışında hiçbir şeyin var olmadığını düşünmüşlerdir. Bu, biyolojik bir bedendeyken algılayabileceğimiz hislerin, duyguların ve diğer daha süptil olayların bastırılmasının ve hatta utandırılmasının nedenlerinden biridir. Ancak bunlar mantıksız duygular ve koşullanmış tepkiler olarak reddedilen iki ekstra duysal algıdır. Oysa bu duygusal tepkilerin, özellikle de açıklanamayan süptil olanların, fiziksel olarak bulunduğumuz yerde enerjisel ve titreşimsel olarak neler olup bittiği hakkında bize değerli bilgiler verdiği anlaşılmalıdır. Sadece saf enerji açısından değil, bu içgüdüsel hisler aynı zamanda bizi orada bulunan, göremediğimiz ve hatta var olmadıkları için reddedebileceğimiz, ancak çok daha eski videolarda ayrıntılı olarak açıkladığım gibi, bizi etkileyen ve hatta başımıza daha somut şeylerin gelmesine neden olan daha düşük astral varlıkların ve yaratıkların varlığı konusunda da uyarmaktadır.
Bu gerçeklere karşı dikkatsizliğimiz bizi onların manipülasyonlarına karşı savunmasız hale getirir ve bu da bizi acılarımızdan beslendikleri için istenmeyen olaylara ve durumlara götürebilir. Bu, nerede olursanız olun geçerlidir. Çünkü canlı bir biyolojik bedende oldukları sürece dünyadaki veya başka yerlerdeki insanlar için de aynı derecede geçerlidir. Yine de, bunu söyledikten sonra, bir yerin alt astrali her zaman yaşayan taraftakinin düşük frekanslı bir karikatürü olacaktır. Bu nedenle hala belirli bir yere, bu durumda fiziksel olarak bulunduğunuz yere bağlıdır, çevreniz sizi ve titreşiminizi etkiler. Nihayetinde ve çok daha genişlemiş bir perspektiften bakıldığında, siz her zaman kaynağın kendisisiniz ve gerçekliğinizi ve içinde deneyimlediğiniz her şeyi yaratan sizsiniz. Bu, kendinizi düşük frekanslı yerlerin ve onların kötü varlıklarının etkisinden korumanın en iyi yollarından biridir. Kim olduğunuzu hatırlamalısınız ve bu da kaynağın bizzat kendisidir. Bu, başkalarının korunmak için kaynağa bağlanmak dediği şeydir. Yapmanız gereken tek şey, enerjik bir kalkan görevi gören parlak bir ışık topuyla kaplı olduğunuzu hayal ederken, kim ve ne olduğunuzu hatırlamaktır. Parlak enerjik bir kalkan hayal etmenin basit süreci aslında onu tezahür ettirmektir. Yaratıcı dikkatinizin kalkan fikrine yönelmesi ve yüksek titreşiminizi sürdürmesi gibi basit bir eylemle alt astral taraftan gerçek hale gelir. Dolayısıyla, aksi takdirde yaratıcı zihninizi istila edecek olan korku ve düşük titreşimli duygulara kapılmamış olursunuz. Bu nedenle, bir dahaki sefere herhangi bir yere gittiğinizde, bu bir ev, bina, anıt, orman veya herhangi bir yer olabilir, oradayken verdiğiniz ince ve o kadar da ince olmayan duygusal tepkilere ve reaksiyonlara dikkat edin. Verdiğiniz bu küçük duygusal tepkiler, çevrenizde neler olup bittiğinin büyük bir göstergesidir. Bir hükümet binası veya içinde kötü bir şey olduğunu bildiğiniz herhangi bir yer gibi düşük titreşimli bir yere girdiğinizde bu kolayca hissedilebilir ve göğsünüzde bir baskı hisseder, belki de nefes almanızı zorlaştırır, çünkü bedeniniz o yeri kabul etmek istemez. Bu nedenle sığ nefes almaya başlarsınız. Özel bir eve girdiğinizde bile uyumsuzluk hissediyorsanız, bu orada tam olarak hoş karşılanmadığınızı gösteriyor olabilir. Yalnızca yaşayan ev sahipleriniz tarafından değil, aynı zamanda orada yaşayan hayvanat bahçesi varlıkları tarafından da hoş karşılanmayabilirsiniz. Mekanlar, daha önce içlerinde yaşananlara ve o mekanları o kötü olayların anısıyla ilişkilendiren, dolayısıyla da kolektif ve bireysel olarak sürekli tezahür ettirdikleri için titreşimlerini besleyen, hayatta olan insanların fikirlerine göre farklı titreşimler taşırlar. Dışsal olarak algıladığımız dünyayı tezahür ettiririz. Bu bizim kim olduğumuzun aynasından başka bir şey değildir. Kim olduğunuzu ve olayları yorumlayışınızı değiştirdiğinizde, gerçekliğiniz de sizinle birlikte değişir.
En büyük yaratıcı sizsiniz. Bu sadece bir giriş. Kısa bir süre sonra bu konunun çok daha derinlerine ineceğiz. Söylenecek daha çok şey olduğu için bu konu devam edecek. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor ve bir dahaki sefere burada görüşmeyi umuyorum. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swa.